Başka ilah yoktur. O birdir, ortağı yoktur. Mülk O'nundur, hamd O'na mahsustur. O, her şeye gücü yetendir. Güç ve kuvvet ancak yüce ve büyük olan Allah'a aittir. Allah'ı tüm noksanlıklardan tenzih ederim. Allah'a hamdolsun, Allah'tan başka ibadete layık mabud yoktur, Allah en büyük olandır. Derse, günahları denizlerin köpüğü kadar çok da olsa affedilir. Gece Mülk suresini okumaya devam eden kimse, kabir azabından korunur biiznillah. Hadis-i şerifler ile yatmadan önce okunacak dualar. Allahümme cina azabeke yevme tebasu ibadeke. Üç defa, Allah'ım, kullarını yeniden dirilttiğin gün beni azabından koru. Tırnak işareti.